İçeri girelim mi? Vaktimiz var. Ha, tamam.
Konuşmalarını yapmak üzere ilk olarak üniversitemiz Rektörü Profesör Doktor Sayın Hüseyin Karaman.
Proje çerçevesinde oluşturmuş olan ekipler ülkemizde çay tarımı yapılan Rize, Trabzon, Artvin ve Giresun illerindeki bütün ilçeleri tek tek dolaştılar. Çay plantasyonlarının tamamını taradılar ve bunun sonucunda 2034 farklı genotip tespit edilerek koruma altına alındı. Gen havuzuna ÇAYKUR Genel Müdürlüğü'nün önceden beri elinde olan yerli ve yabancı çeşitler de eklenerek genotip sayısı 2054'e çıkarıldı. Bu genotiplerin tamamı üniversitemiz Ulusal Çay Gen Havuzu'na dikilmiş ve çay araştırma sırasında da koruma altına alınmıştır. Ulusal Gen Havuzu'ndaki her bir genotipin nereden alındığı etiketlerinde bellidir. Çalışma kapsamında iki farklı gen havuzu oluşturulmuştur. Bunların birisi Çaykur'un Hayrat'taki bahçesindedir. Diğeri de üniversitemiz Ziraat Fakültesi bahçesindedir. Bu çalışma ülkemizdeki tüm çay plantasyonlarının tarandığı ilk ve tek çalışma olmaktadır. Biraz sonra açılışını yapacağımız çay gen havuzu dünyada en büyük 5. çay gen havuzu veya gen bankası olmaktadır.
Evet, çay bu bölgenin bir ihtiyacı, bir gerçeği. Ama gelecek açısından baktığımız zaman bu kadar rekabetin olduğu bir ortamda ne kadar çok katma değer katabiliyorsanız buna o kadar çok kıymetli hale getirebiliyorsunuz. Bu çalışmanın en büyük, yani bizim açımızdan ilgisi ve üniversitemiz açısından, bölge açısından, ülkemiz açısından önemli. Evet, Türkiye bu konuda işte 5. ülke olarak ifade ediyoruz. Ama katma değer noktasını geliştirmemiz noktasında da biliyoruz. Katma değer deyince bazen hep aklımıza daha böyle işte havacılık, uzay, otomotiv, bunlar çok kıymetli alanlar tabii ki ve ülkemizin de liderlik yaptığı alanlar. Ama evet, şu an bulunduğumuz ildeki en önemli katma değer çaya verebileceğimiz katma değerdir. O yüzden bu yapılan çalışmanın, buradaki başlatılan çalışmanın Her bir buradaki bundan ekmeğini kazanan, evini geçindiren, ailesini geçindiren, bölgeyi geçindiren her bir bireye faydası olacak. Çünkü buradaki işte yani en azından benim kendi direkt ilgi alanımda değil, yani yetkinlik alanım değil, ben malzeme mühendisiyim. Ama bakıldığında işte buradaki bahçelerimizde yani yine hocalarımızın hep ifade ettiği, evet biz bunu yetiştiriyoruz ama işte girdiğimiz zaman içerisinde farklı farklı, yani tek tip olmayan, homojen olmayan, işte o günkü nasıl bir önceki yıldan kalmışsa ona göre bir yetiştiriciliğin olduğu ve bundan dolayı da ne yazık ki katma değeri hem homojen olmaması açısından ve ayrıca da farklı türleri üretemememizden, yani artık şu an ihtiyaçların çok değiştiği bir ortamdayız. İnsanlar çayı alırken sadece içmek için olanın dışında, evet bu içmek için işte nasıl işte instant tea olarak yapılan tür olsun veya bir takım bundan üretilebilecek olan yan bitkisel ürünler olsun, bunlarla birlikte katma değerini oluşturuyor. Ama bunun için de en önemli olması gereken elinizde neyiniz var, bunu iyi tespit etmeniz lazım. Ve bunun da homojen bir şekilde, düzgün bir şekilde yetiştiriciliğini yapmanız lazım. O anlamda ben bu projeyi gerçekten ve samimi olarak çok faydalı buluyorum.
Ve hayırlı olsun dileklerimle Bismillahirrahmanirrahim diyerek kurdeleyi kesiyoruz. Allah hayırlı etsin.
Tamam mı Kezban Hoca?
Rize ilimiz başta olmak üzere Rize, Trabzon, Artvin ve Ordu illerine ait plakalar göreceksiniz. Bütün bölgemiz taranarak
Tamam. Evet. Buyurun arkadaşlar.
Artvin illerimizden toplanan 2034 genotipi öncelikle yerinde budayarak büyümelerini sağladık. Bizlere destek oldular. Geri geldi, biz onlara destek olduk ve bu çalışma.
Çay mı yapıyor?
Evet, aynen. Adını bilmiyordu sadece.
Kaya Bey.
Onları topladık, bir gen havuzu oluşturduk. 9 tane çeşidimiz şu anda tescil aşamasında, bu yıl tescil alıyoruz. Onu da tüm bölgemize müjdeli bir haber olarak.
Onu da yine çay
Ama şu an bütün aradığımız tozu bulduk yani.
Toplama şekli. 2,5 yaprak dediğimiz şey.